Evet arkadaşlar, adına filmler yazıldı. Ya aslında bir dönem kız istemeye giderken götürülen malzeme. Ramazan aylarında yapılır.
Güllaç.
Herkesin sevdiği bir ürün.
Herkesin sevdiği bir ürün.
Herkes.
Herkes sevmiyor ama.
Ben sevmeyen ben tanımıyorum vallahi.
Of anneannem of. Ne güzel.
Bak ha, en iyisini Somer Şef söyledi.
Helva abi ya.
Helva helva.
Helva. Helva gibiler zaten şefler.
Herkesin bir aile büyüğü aklına gelecek bir ürün.
Şekerpare.
Açın kutuları arkadaşlar.
Şekerpare.
Yes be.
Yes.
Evet arkadaşlar, bugün sizden istediğimiz ürün şekerpare.
Şekerpare.
Filmi var bunun.
Şefim.
Şener Şen'in filmi
Nerede ya?
Şefim nasıl
Evet
sevgili
bildim ya?
sevgili Şener Şen'in.
Şener Şen Usta'nın.
Nasıl bildin? Ya desenize bildin Hasan desenize şef.
Helal olsun. Sade şekerpare rengi. Haşhaşlı olabilir, çikolatalı olabilir. Bu da, bu ne şefim?
O da sütlü. <laughs>
Ha, bu da sütlü şekerpare. Arkadaşlar şekerparede bugün sizi serbest bırakıyoruz. İster haşhaşlı yaparsınız, ister fıstık, ister fındık, ister badem kullanırsınız.
Ama
Bu özel, özel günler ve anneanneleri, babaanneleri hatırlatan bir ürün. Şekerpareye bakalım kimi yapacak. Süre 45. 3, 2, 1 başlayın arkadaşlar. Ben şekerparenin buna girdiğini hiç görmedim. Evet arkadaşlar, günlerden şekerpare. Fıstıklı, bademli, haşhaşlı, sade ve yumurtalı. Sade de yapırsınız. Üstüne yumurta sürebilirsiniz.
Ben pastane usulü yapıyorum.
İstediğiniz gibi.
Hasan yap bakayım bir ya.
Dur oğlum hamuru bir yapalım da.
Nasıl yapacaksın? Un koyuyorum. Tereyağı da mı koyuyorsun?
Tabii.
Başka ne koyacaksın?
İrmik, pudra şekeri.
Başka? Un. Un.
Un koyduk oğlum. <laughs> Tarife bakıyor. Un diyor, un var mı diyor.
Ya bakarım gösterme.
Tarife bakıyor, un var mı diyor, un.
Yok oğlum, unsuz yapıyoruz biz.
Şefim ben diyet yapacağım.
Sen badem tozuyla da yapabilirsin.
Tamam şef. Şef yuvarlak olur mu?
İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Ben Hasan'ın yaptığı gibi yapıyorum.
Herkes bana bakarak yapsın abi. Bu işin sonu nereye varacak?
Hasan bu tarif tutmazsa seni bulurum Hasan.
Bak olmazsa vermiyorum lan tarif sana.
Kimden aldın tarifi?
Hasan'dan aldım.
Hasan bazen yanlış tarif verebilir.
Verir.
Abi sana tarifi verir, bir tane yumurtayı kırmaya verir. Ne yapacaksın? Adet mi verecek adam?
Bak. Görüyor musun Esra'yı? Eli karıştırıcı olarak kullanıyor. Şekerparede en büyük olay bu abi. Bugün harika şekerpareler bekliyoruz. Tahsin. Anneanne, babaanne, teyze, hala, dayı kimin şekerparesi?
Bunu en iyi ben yaparım şef.
Akraba?
Bu ne teyze ne akraba ne en iyi ben yaparım bunu. Hatta ben bunu tahinli yaparım normalde.
Kimin şekerparesi senin?
Benim. Tahinli şekerpare.
Tolga.
Şef ben geçen sene yaptım yapacağım haşhaşlı.
Kimden öğrendin? Kimin şekerparesi?
Vallahi sizden öğrendim geçen sene haşhaşlı. Aynısını yapmaya çalıştım. Güzel de oluyor.
Anne falan yapar mı?
Yok şef biz bunu hazır al.
Babaanne, anneanne.
Yok biz bunu hep hazır alırdık.
Kıvanç sen?
Şey ben bir kere yaptım hayatımda, hiç sevmem. Böyle şerbetli tatları hiç sevmiyorum. Elimden geleni yap.
Evde kim yapardı?
Annem yapar.
Bomba mı yapıyorsun sen?
Değişik yapıyorum ya, canım farklı yapmak istedi.
Dilara, kimin şekerparesi?
Annemin. Annem çok yapar.
Annen neli yapıyor?
Genelde fındıklı, bazen sade. Yani hiçbir şey koymadan da yapıyorlar.
Şefim, sizin anneniz ne yapar?
Abi annem şekerpare yapmaz. Annem ev baklavası yapar.
Hiç şekerpare yapmadı mı?
Kadayıf yapıyor. Un helvası yapar. İrmik helvası yapar. Annem de bu şerbetli işine fazla girmiyor. Siz de Barbaros kimin?
Annem fındıklı yapar. Babam da annemin fındıklı yapmasını sever.
Sergen.
Haşhaşlı şef.
Kimden öğrendin? Evde hangisi yapılır?
Yengemden.
Yengenden mi öğrendin?
Tabii.
Neli yapar?
Haşhaşlı kakaolu yapıyor çok. O spesiyeli. Fındık haşhaş şef.
Hasan sen?
Şefim ben pastane usulü yapıyorum. Bunu dükkanda çok satıyorum Ramazan ayında. Güllaç, böyle şekerpare, tulumba tatlısı.
En çok hangisi satılıyor?
Bununla şey ekmek kadayıfı vişneli. Çok vallahi çok gidiyor.
Ya kaymaklı.
Kaymaklı vişneli ekmek kadayıfı.
Şef bizim ailede tatlıya çok hakim olan yok. Bizde hep şey pişer, yemek pişer.
Sen yap.
İşte ben öğreniyorum.
Burada mı öğreniyorsun ilk defa?
Evet.
Oğlum ben sana ne diyeyim ya?
Sen niye ne nasıl ya?
Sen hazır mı alıyorsun?
Ben yemem ki çok.
Eve?
Ben evde tatlı yemiyorum ki.
Evdekiler ne yiyor oğlum?
Ben şef 10 yıldır görmüyorum bizimkileri. Yani beraber yaşamıyoruz. Herhalde onlar dışarıdan söylüyordur yani onlar da.
Abi her şeye bir üç kağıt bulmuş. Bak yağı sürmeye üşeniyor bak. Aynen. Allah aşkına Sergen. Bir bak. Adam Barbaros'u geçti. Barbaros'u şu anda biz var ya laf söyleyemiyoruz. Adam yağı tepsiye sürmeye üşendiği için altını yakıp yağı eritiyor ya.
Şefim kestirme yol, kestirme. <laughs> Ya vallahi.
Esra.
Evet şef.
Anneden mi?
Evet, annemin
Annen neli yapardı?
fındıklı.
Ben buradan anneme sesleniyorum. Ya tatlı yapmayı sevmiyor annem benim. Ama çok güzel yemek yapar. Sarmalar, dolmalar, işte pilavlar. Ama tatlı işinde iyi değil.
Ne diye sesleneceksin annene?
Anne tatlı öğren.
Gelecek otellik birazdan sana.
Cemre?
Şefim benim de annem güzel yapar. Ben bugün biraz değişik yapıyorum ama.
Evet. Nereden geliyor? Abi kızıl sakal fırına attı bile ya. Tak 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 fırında. Evet.
Yes şef.
İlk nerede yaptın?
İlk nasıl yaptım biliyor musun? Antalya'da 4 yıldızlı bir otelde yaptım. İçine bir şey koymayı unuttum.
Ne?
Hatırlamıyorum ama kas katı olmuştu yani.
Yağdır muhtemelen. Yağ az olunca kıyır kıyır olmuyor.
Büyük ihtimal.
En iyi şekerpareyi yapan mavi takımın kaptanı olacak.
Bunun şerbetine soğuk olacak değil mi?
Sıcak.
Sıcak sıcak.
Sıcağı sıcak.
Sıcağı sıcak abi, nasıl çekeceksin onu?